Sevgili seyirciler, biraz sonra izleyeceğimiz film dünya sinemalarının eşsiz klasiklerinden olup arabesk western türünün ilk ve tek örneğidir. Geçtiğimiz yıl Zambiya'daki Uluslararası Sinema Günlerinde kısa metrajlı film dalında Altın Çekirge ödülünü kıl payı kaçıran film, festival komitesi tarafından çok beğenilmiş ve başkanın "Bu yaşıma geldim böyle film görmedim, olmaz böyle film" şeklindeki sözleriyle takdir edilmiştir. Daha önce ızdırap ve merhamet dolu filmleri ile olay yaratan muhteşem konserlerinden tanıdığımız Küçük Hüsamettin, birazdan izleyeceğimiz Hüsam the Kid, Hanzo Kid'e Karşı filminde başrolü üstlenmiştir. Hüsamettin'in boyu orijinaldir. Lütfen alıcılarınızın ayarıyla oynamayınız.
Eller yukarı!
Eller yukarı, bu bir soygundur.
Bir dakika, bir dakika. Sıra Bekle. Görüyorsun burada vatandaşın işini yapıyor. Geç sıraya, geç sıraya.
Ne sırası kardeşim, biz buraya soymaya geldik.
Olsun, biz de burada sabahtan beri havale bekliyoruz.
Buyurun efendim, istediğiniz nedir?
Alaska'dan Frigo'dan, affedersiniz Alaska'dan havale bekliyordum, bir bakar mısınız?
Bu bir soygundur diyorum ya! Herkes sıraya geçsin, herkes sırtını duvara dönsün, ellerini duvara yaslasın. Aha böyle.
Affedersiniz ama soyguncu bey, neden ellerimizi duvara yaslayacağız?
Usul böyle, usul! Hadi çabuk sökül paraları.
Ne kadar istiyorsun?
Kasada ne kadar varsa hepsini getir.
Hepsi. Peki saymayacak mısın?
Yok, saymaya gerek yok. Sana güvenim sonsuz.
Yakışıklı. Bak bu paraları ziyan etme. Hayır, sen şimdi bunları çarçur edersin. En iyisi sana buradan bir kardeş hesap açalım. Efendi gibi faizini ye.
Ya.
Evet ya, sokaklar soyguncu dolu. Allah muhafaza paranı çalarlar ya da malarlar. Evet evet, en iyisi sana buradan bir hesap açalım. Neydi senin adı?
Hanzo Kid.
Hanzocuğum, doğru değil mi dediklerim?
Doğru, vallahi doğru. Kimseye güvenilmez. Etraf soyguncu dolu. Paralarımızı çalarlar. En iyisi bankaya yatıralım. Yatıralım, yatıralım. Buyurun, buyurun paralarımızı çalmasınlar. Bir yıl vadeli olsun, lütfen.
Tamam, ben sana cüzdan hazırlarken sen de bana duvardaki posterini imzalar mısın?
Tabii imzalarım.
Al kalemi.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Hadi kaçalım.
Niye kaçıyoruz?
Şerif gelir şimdi.
Ya ben buranın şerifini tanırım. Özlem biridir.
Pas. Pas.
Yemezler. Bende 5 tane kara as var.
Hile yapıyorsun.
İspat et. Bir kanun adamına yakışıyor mu hile yapmak?
Hanzo ve adamları.
Evet, Hanzo Kid. Batı'nın en belalı kovboyu. Bana!
Buyur abi.
Bize viski getir.
Hemen abi.
Sonra bu ne sessizlik böyle? Burada şöyle yanık sesli bir kovboy yok mu ha?
Hey İzokit, gel abi bize bir şarkı söyle.
Artık şöyle.
Okuruk ağam be.
Oku bakalım.
Dama vurdum bir depik, damın direği kepik. Dama vurdum bir depik, damın direği kepik. Kız ben seni alırım le korkarım çoban öpük. Kız ben seni alırım le korkarım çoban öpük. Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Dam başında bıtırak, gelin kızlar oturak. Dam başında bıtırak, gelin kızlar oturak. Oturmakla ne çıkar le dügün edek kurtulak. Oturmakla ne çıkar le dügün edek kurtulak. Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Dam başında bacalar, bacada karıncalar. Dam başında bacalar, bacada karıncalar. Bugün dernek kurulsun le patlasın tabancalar. Bugün dernek kurulsun le patlasın tabancalar. Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Hey millet, dinleyin beni. Çetemizin nakit sıkıntısı var. Bundan sonra her gün bize bir miktar para vereceksiniz, tamam mı? Hadi gidelim.
Hadi gidelim, yürü.
Ölmüş.
Bana bakan bir çift göz beni benden alıp gitti. Fısıldanan bir çift söz dünyamı değiştirdi. Heyecanım kalbimin sesini değiştirdi. Gönlümde kıyametler bir akşamüstü koptu. Gönlümde kıyametler bir akşamüstü koptu.
<laughs> Hey barmen, bana bir viski versene.
Viski yok.
Öyleyse rakı ver.
Küçüklere içki vermem.
Öyleyse küçük rakı ver. <laughs>
Çekil ulan ufaklık.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun, ben seni ayağımın altına böyle ufalarım biliyor musun?
Bak sen.
Yo.
Ufaklık, sana öyle bir ders veririm ki büyüyünce bile unutamazsın. Ulan ben şimdi seni...
<laughs> Tabii bende daha ne numaralar var.
Sen neymişsin be abi?
Şu yeni çıkan 100 liralar var ya, ben onu bile vurabilirim hem de sol elle.
Yok ya, bak işte buna inanmam.
Bak vurayım da gör bak şimdi bak. Gördün mü?
Para nerede?
Parayı atomlarına ayırdım da ondan görünmüyor. <laughs> Şu ambalajı açılmayan bisküvitler var ya, onun ambalajını bile açabilirim. Bak şimdi bak bak. <laughs> Gördün bak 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 bak. Nasıl ki bak deliği bile var ha. <laughs>
Ben böyle kovboy görmedim.
Göremezsin tabii, ben türkü bile söyleyebilirim hem de arabesk.
Alışmak sevmenin ötesindedir. Sevmek huzur değil, ıstırap verir. Alışmak sevmenin Ötesindedir. Sevmek huzur değil, ızdırap verir. Her sevgi başlarken ölesiyedir, ölesiyedir, ölesiyedir.
Hey, kovboy. Şöyle biraz gelsene bakayım.
He.
Senden biraz konuşalım bakalım hadi.
Hadi gel konuşalım hadi.
Hadi.
<laughs>
Önce tanışalım. Ben bu kasabanın şerifiyim. Adım Şeref.
Benim adım Küçük Hüsamettin. <laughs> Kovboy piyasasında HÜSAM THE KİD de derler. <laughs>
HÜSAM THE KİD. Kasabamızın büyük derdi var. Bunu ancak sen halledersin.
Baba! Annem yemek hazır, hadi çabuk gelsin dedi.
Oley! <laughs> Ne güzel kız. <laughs> Süpürge saçlı. Baba sana baba dedi. Sen kızı mı bu?
Evet, kızım genellikle bana baba der.
<laughs> Oh.
Kızım, sizi tanıştırayım.
<laughs>
Bu müthiş kovboy HÜSAM THE KİD. Hacim olarak ufak tefek olduğuna bakma. Zehir gibi bir kovboydur.
Düt.
Kızım Şerife.
Şerif'in kızı Şerife. <laughs> Oley ne güzel. <laughs> Smoçk. <laughs>
Memnun oldum HÜSAM THE KİD.
Tamam kızım tamam. Sen şimdi git, ben biraz sonra gelirim. Tamam dedim kızım.
Aney! Adeta birbirimize yapışmışız. <laughs>
Baba, annem dedi ki o boyu devrilesice sakın kumar oynamasın. Gelirsem onu parçalarım dedi.
HÜSAM THE KİD.
He, buyurun.
Şimdi gelelim sorunumuza.
Buyurun gelelim hadi.
Bu Hanzo Kid kasabamıza musallat oldu.
He.
Bizi bu beladan kurtarırsan, bu herifi ve adamlarını haklarsan, dile benden ne dilersen.
Merak etme Hanzo Kid'i haklarım. Böylece hak yerini bulmuş olur. <laughs> Hay hak. <laughs>
Hadi, hadi gel şimdi bunu kutlayalım.
Hadi kutlayalım.
Yok kardeşim, bizim meslek öldü. Eskiden böyle miydi cenaze levazımatçılığı?
Ne? İşler kesat gidiyor galiba.
Berbat. Ne oldu bu kasabaya anlamıyorum ki. 2 gündür ölen yok. Bu gidişle aç kalacağız.
<laughs> Merak etme sen. Yeni gelen kovboy sana bayağı iş çıkaracak, tamam mı? <laughs>
HÜSAM THE KİD.
Uhu. <laughs> Aney ne güzel kız. <laughs> Şerif'in kızı Şerife. <laughs> Şerife biliyor musun? Seni görür görmez vuruldum. <laughs> Ya artık sen bundan sonra benim hayatımın kadını olacaksın biliyor musun?
Ben de. Ah, o ne biçim laf öyle? Sen bana hayat kadını dedin.
Ay aney yanlış anladın sen beni. Yani ben sana görür görmez aşık oldum onu diyorum. <laughs>
Korkuyorum HÜSAM THE KİD. Bu kovboyluğun sonu yok. Her an seni öldürebilirler. Bak Hanzo Kid yarın yine gelecekmiş.
Merak etme sevgilim, geleceği varsa gideceği de var. Ben onu öldüreceğim ve buranın bir numaralı kovboyu olacağım. <laughs> Dur sana ne kadar nişancı olduğumu göstereyim. Ana! Anne! Hanzo Kid geldi.
Hadi davran.
Baba!
Aa Şerif abi! Pardon Şeref abi. Sen böyle ölecek adam mıydın abi?
Beni vurdular Şerife.
Farkındayız baba.
Abi sen böyle ölecek adam mıydın abi?
Ağzından yel alsın, ben ölmedim zaten. Kurşun sadece kalbimi sıyırdı.
Sen kimsin be adam?
Ben küçük sandık git.
Tanıştığımıza memnun olmadım.
Ben de olmadım.
Hadi, hadi. İkimizden başka kimse kalmadı. Gel yeke yeke düello edelim.
He edelim hadi yeke yeke yeke.
Hüsam, Hüsam sakın kabul etme. Babam öldü. Sen de olmazsan ben yaşayamam.
Merak etme Şerife, bana bir şey olmaz. Ben şerbetliyim. <laughs> Hadi sen git çorba kaynat, geliyorum. <laughs> Hanzo dikkat et, geliyorum.
Mücadele başlamak üzere. Gördüğünüz gibi herkes bir tarafa kaçışıyor. Çünkü belli olmaz. Son derece dikkatli vurmalarına rağmen bazen ufak yanlışlık yapıp çevrede 4-5 kişiyi de öldürebiliyorlar. El alışkanlığı ne de olsa. Evet, iki rakip karşı karşıya, ikisi de birbirlerini son derece dikkatli gözlerle süzüyorlar. Hanzo başını sallıyor, Hüsamettin dikkatli dikkatli bakıyor. Hanzo sinirli bir şekilde sakız çiğniyor. Hüsamettin son derece sakin. Ve bu arada cenaze levazımatçısı. Gördüğünüz gibi ölçüleri almak için bir kenarda bekliyor.
Şimdi 5'e kadar sayacağız.
Olmaz.
Niye?
Okumam saymam yok.
Ben seve seve sayarım.
Kol boyu uzun olmasın, hadi çekin.
Olur. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5.
Allah kahretsin, aslında benden kaçmaz fakat hedef çok küçük.
Sana son bir şans daha veriyorum Hanzo Kid.
Sağ ol. Tüh, Allah kahretsin be.
Ve sıra şimdi Küçük Hüsam'da. HÜSAM THE KİD ileriye doğru uzatıyor tabancasını ve sert bir, sert bir vuruş. Şerife zevkten dört köşe. Ve beklenen mutlu son. Ben Orhan Ayhan, Teksas'tan selamlar, sevgiler.